Faraday elektroliz kanunları birinci kanun. Anot ve katotta açığa çıkan madde miktarı devreden geçen elektrik yük miktarıyla doğru orantılıdır. M doğru orantılıdır Q diyor. E, M madde miktarı, Q ise e, elektrik yük miktarı. Şimdi bir mol elektron içeren yük miktarına bir Faraday yükü denir. Yani devreden bir mol elektron geçtiğinde bir Faraday'lık elektrik yükü oluşur. bir Faraday demek doksan altı bin dört yüz seksen beş kulon demektir. Peki bir kulon ne demektir? Bir kulon bir amperlik akımın iletken tel üzerinden bir saniye boyunca geçmesi sırasında oluşan elektriksel yük demektir. Q eşittir I çarpı T diyoruz. İşte burada Q elektrik yük miktarı, e, T zaman saniye cinsinden, I da akım şiddeti amper cinsinden olmaktadır. Şimdi elektroliz anotta veya katotta açığa çıkan madde miktarı M bulunurken şu formülden yararlanıyoruz. M eşittir Q çarpı M A doksan altı bin dört yüz seksen beş Z. Tabi Q yerine e, I çarpı T de diyebiliriz. Bu bir Faraday'lık yük birimi, bu tesir değerli. E, M A ise e, toplanan e, maddenin mol kütlesi olmaktadır. Şimdi ikinci kanunu görelim. Evet. Faraday'ın ikinci kanunu. Farklı elektrolitlerden eşit miktarda elektrik yükü geçirildiğinde anot veya katotta meydana gelen kütle değişimi iyonların eşdeğer kütleleriyle doğru orantılıdır. Eşdeğer kütleleri, yani bir maddenin mol kütlesinin tesir değerliğine bölümü sonucu çıkan değer eşdeğer kütle değeri oluyor. İşte bu eşdeğer kütlesiyle orantılı olacak bir şekilde maddeler toplanmaktadır anotta veya katotta. Bu kanun seri bağlı elektroliz devreleri için de geçerlidir. Çünkü seri bağlı devrelerden geçen akım ve akımın geçtiği süre eşit olduğundan elektrik yükü de eşittir. E bu durum ile ilişkili bağıntı şu şekildedir. İşte M bir Z bir bölü M A bir, M iki Z iki bölü M A iki. Şimdi buradaki M bir birinci kapta toplanan madde miktarı, M iki ikinci kapta toplanan madde miktarı, Z bir birinci, birinci kapta alınan verilen elektron sayısı, Z iki de ikinci kapta alınan verilen elektron sayısı oluyor. M A bir birinci kapta toplanan maddenin mol kütlesi olurken M A iki de ikinci kapta toplanan maddenin mol kütlesi olmaktadır. Bu formül elektroliz sorularında çok önemlidir. E işte katotta toplanan e, birinci kabın katodunda şu kadar toplanırsa ikinci kabın katodunda ne kadar toplanır? İşte bu formül çok e, işimize yaramaktadır. Çok önemli bir formüldür. Şimdi eşdeğer kütle olarak örnek verecek olursak mesela nasıl bulunur? İşte kalsiyumun mol kütlesi kırk gramdır. E, tesir değerli ikidir. Çünkü iki A grubudur. Her zaman artı iki değerlik almaktadır. Dolayısıyla kalsiyumun bir eşdeğer kütlesi, bir eşdeğer gramı kırk bölü ikiden yirmi olmaktadır.
Faraday e, kanunları ile alakalı iki tane örnek çözeceğiz. E, ben e, çözümünü önceden hazırladım. Daha fazla zaman almasın diye. Evet, sorumuz şu. Gümüş klorür sıvısı bir virgül altı amperlik akım ile on dakika elektroliz ediliyor. A. Katotta kaç gram gümüş katısı toplanır? B. Anotta toplanan klor gazı normal koşullarda kaç litredir? Gümüşün bir molü yüz sekiz gramdır. Şimdi katotta kaç gram gümüş katısı toplanır? İki yoldan çözülebilir bu su, bu şık. Ee, birinci yol formülle, ikinci yol ise orantı kurmak suretiyle. Formül belki unutulabilir ama e, orantı kurmak suretiyle çözmek hiçbir zaman unutulmaz. Mantık yoluyla çözebilirsiniz. Neyse, biz birinci yoldan çözelim. Şimdi e, devreden geçen yük miktarını bulmamız gerekecek verilere göre. İşte akım şiddeti verilmiş, zaman verilmiş. E, buradan e, devreden geçen yük miktarı bulunursa bir formülümüz vardı. Katotta veya anotta biriken oluşan madde miktarı işte Q M A bölü doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı tesir değerliğiydi. İşte bu formülü yerine koyabilmek için şu Q'yu bulmamız gerekiyor. Diğerleri zaten belli. Q e, devreden geçen yük miktarı akım şiddeti çarpı zaman. Zaman tabi saniye olmak zorunda ama bize on dakika verilmiş. on dakika altı yüz saniye yapmaktadır. Q eşittir akım şiddeti bir virgül altı amper çarpı altı yüz saniye dersek dokuz yüz altmış dört virgül seksen beş kulon olarak devreden geçen elektrik yükü miktarı bulunur. Burada toplanan e, madde miktarı, katotta toplanan madde miktarını M dediğimizde Q M A, işte Q'muzu dokuz yüz altmış dört seksen beş çarpı M A'mız gümüşün e, molekül kütlesi, gümüş toplanıyor çünkü o da yüz sekiz gram bölü bir Faradaylık e, elektrik yükü miktarı kulon cinsinden doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı tesir değerliği. Tesir değerliği gümüşün yükseltgen basamağı. Şimdi klor eksi birdir bu metalin karşısında. O zaman gümüş de burada artı bir değerlik almaktadır. Buraya da bir yazdığımızda toplanan gümüş katısının miktarı bir virgül sıfır sekiz gram olarak bulunmaktadır. Şimdi ikinci yol. Şimdi eğer ki devreden bir mol elektron geçerse bir Faraday yani doksan altı bin dört yüz seksen beş kulonluk elektrik yükü oluşur. Acaba kaç mol elektron e, geçerse dokuz yüz altmış dört virgül seksen beş kulonluk elektrik yükü oluşur? Çünkü e, verilen akım şiddeti ve zamandan e, yola çıkarak devreden geçen yük miktarını bulmuştuk. O da dokuz yüz altmış dört virgül seksen beş kulondu. İşte bu kadar kulonluk elektrik yükü oluşması için acaba devreden ne kadar elektron, kaç mol elektron geçmiştir diye orantıyı bu şekilde kuruyoruz ve sıfır virgül sıfır bir mol elektron geçtiğini anlıyoruz. Şimdi gümüş klorür sıvısı gümüş artı bir ve Cl eksi iyonları şeklindedir. E, katotta katyonlar indirgenirler. Yani gümüş artı bir, bir elektron gümüş katısı şeklinde. Yani devreden bir mol elektron geçerse bir mol gümüş toplanır. Katsayıları hep bir, bir, bir.
bir mol elektron geçerse yüz sekiz gram. bir mol yani yüz sekiz gram gümüş katısı toplanır katotta. Ama devreden bu kadar elektrik yükü oluştuğuna göre sıfır virgül sıfır bir mol elektron geçmişti. Evet, burada diyoruz ki sıfır virgül sıfır bir mol elektron geçerse ne kadar, kaç gram gümüş katısı toplanır diyoruz. Ve bu orantıdan yine gümüş katısının bir virgül sıfır sekiz gram olarak toplandığını buluyoruz. B şıkkına geçtiğimizde anotta toplanan klor gazı normal koşullarda kaç litredir? Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplamaktadır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Gümüş klorür sıvısı gümüş artı bir ve klorür, klorür iyonu şeklinde e, bulunmaktadır. Şimdi anotta e, tabii ki e, yükseltgenme olacak. E, anoda da eksi iyonlar, anyonlar gidecekler. Ve burada klorür iyonu tabii ki de bu şekilde e, yükseltgenmektedir. Ve bir mol, burası bir yazılmıyor biliyorsunuz. bir mol klor gazının oluşması için iki mol elektronun geçmesi gerekiyor devreden. Hemen diyorum ben buraya. iki mol elektron geçtiğinde işte bir mol klor gazı oluşur. Oluşursa yani, ama yirmi iki virgül dört litre yazmışım. Evet, bir mol klor gazı demek e, hacim olarak yirmi iki virgül dört litre gaz demektir. Devreden iki mol değil de sıfır virgül sıfır bir mol elektron geçmişti. E, sıfır virgül sıfır bir mol elektron geçerse devreden kaç litre klor gazı oluşur diye bu orantıyı kuruyoruz ve ne buluyoruz? sıfır virgül yüz on iki litre klor gazının e, oluştuğunu e, buluyoruz anotta. Bu kadar kolay. Farklı iki elektroliz kabında seri bağlı, yani aynı akımla aynı sürede eriyik krom üç klorür ve e, demir iki klorür elektroliz ediliyor. Birinci kabın katodunda yirmi altı gram krom toplandığında diğer kabın katodunda kaç gram demir toplanır diyor. Evet, e, birinci kabımız içerisinde eriyik krom üç klorür var. Yani krom artı üç ve Cl eksi klorür iyonları var. Bunda demir artı iki ve klorür iyonları mevcut. Şimdi artının bağlı olduğu taraf anot, eksinin iki katot. Burası katotsa burası anot, burası anotsa da burası katot. Yani kromlar katotta katı halde toplanırken buradaki demir artı iki iyonları da burada demir halinde bu katotta toplanacaklar. Şimdi e, birinci kabın katodunda yirmi altı gram e, krom toplandığında diyor. İkinci kabın katodunda ne kadar demir metali toplanır?
Bunun için e, en kısa yol nedir? Birinci kap için birinci kapta katotta toplanan kütle miktarı M bir bölü molekül kütlesi, orada toplanan elementin kromun molekül kütlesi M A bir diyelim, çarpı tesir değerliği Z diyelim, Z bir eşittir. İkinci kabın katodunda toplanan kütle miktarı M iki, M iki ve M A iki oradaki toplanacak elementin molekül kütlesi çarpı Z iki e, demirin tesir değerliği. Şimdi burada değerleri yerine koyarak e, ikinci kabın katodunda ne kadar demirin toplanacağını bulalım. Evet, birinci kabın katodunda yirmi altı gram krom. M bir yerine yirmi altı gram. Kromun M A değeri molekül kütlesi elli iki gram. Tesir değerliği yükseltgen basamağı, yani burada bileşikte artı üç eşittir diyoruz. Demirin toplanan miktarına yine M iki, bunu istiyor zaten. Demirin molekül kütlesi elli altı. Demirin buradaki yükseltgen basamağı tesir değerliği iki. Şimdi buradan işlemimizi yapalım. yirmi altı ile elli iki sadeleşir. bire iki. Efendim şu iki ile elli altı sadeleşir. Ne kalır? yirmi sekiz. Bu durumda ne oldu? Bakalım şöyle bir. yirmi sekizi karşıya çarpı geçsin. Şurası üç bölü iki çarpı yirmi sekiz eşittir M iki kaldı. yirmi sekizi de ikiye bölersek on dört. üç kere on dördün kırk iki eşittir M iki olmaktadır.